Bir zamanlar, Yeşil Vadiler ülkesinde, tatlılara olan sevgisiyle tanınan bir kız yaşarmış. Adı Ela'ydı. Ela'nın kalbi, pastaların, çikolataların ve dondurmaların tadıyla doluydu. Ancak bu tutku, zamanla onun sağlığına zarar vermeye başlamıştı. Her gün, Ela tatlılardan vazgeçemezdi. Kahvaltılarda tatlı reçeller, öğle yemeklerinde pastalar, akşam yemeklerinde tatlı atıştırmalıklar. Tatlılar, onun gününün bir parçası olmuştu. Fakat bu alışkanlık, Ela'yı şişmanlatıyor ve enerjisini azaltıyordu. Bir gün, Yeşil Vadilerin büyülü peri annesi, Ela'nın durumunu gördü. Peri, Ela'ya bir rüyada görünerek, ona yaşamının dengesini bulmasını öğütledi. Peri, Ela'yı dengeli bir yaşamın sırrını keşfetmek için büyülü bir yolculuğa çıkarmaya karar verdi. Ela, peri rehberliğinde Yeşil Vadilerin en yüksek tepesine gitti. Orada dengenin simgesi olan iki büyük ağaç bulunuyordu. Bir ağaç, sağlıklı beslenmeyi ve dengeli bir diyeti temsil ederken diğer ağaç, fiziksel aktivite ve hareketin önemini simgeliyordu. Peri, Ela'ya her iki ağacın da eşit derecede önemli olduğunu öğretti. Dengenin, sağlıklı bir yaşam için tatlıları bırakmak anlamına gelmediğini, ancak onların tüketimini dengelemek ve fiziksel aktiviteyle harmanlamak gerektiğini vurguladı. Ela, peri rehberliğinde bu dersleri içselleştirdi. Artık her gün dengeli beslenmeye dikkat ediyor, sağlıklı atıştırmalıklarla tatlıları dengelemeye başladı. Aynı zamanda fiziksel aktiviteyi de hayatına dahil etti. Böylece Ela'nın hayatı dengeli bir hal aldı. Sağlıklı yaşam ve tatlı aşkını dengelemeyi öğrendi. Bu denge sayesinde enerjisi arttı, daha mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürdü. Yeşil Vadiler ülkesinde Ela'nın değişimi, diğerleri için bir ilham kaynağı oldu. Herkes, sağlıklı yaşam ve dengeli beslenme konusunda peri rehberliğindeki dersleri öğrenmeye başladı. Ve böylece Yeşil Vadiler ülkesinde, Ela'nın dengeli yaşam öğretisi, herkesin sağlıkla ve mutlulukla dolu bir hayat sürmesine yardımcı oldu.